Merhaba Dünya Gezgini ailesi, ben Bülent. Bugün sizlerle Antalya'nın o muhteşem, o insanı büyüleyen doğal güzelliklerini keşfe çıkıyoruz. Biliyorsunuz Antalya denince akla ilk gelen deniz, kum ve güneş olsa da bu güzel şehrimiz aynı zamanda bir doğa harikaları cenneti. Milli parklarından tutun gizli kalmış koylarına kadar keşfedecek o kadar çok yer var ki. İşte bu videoda sizlere Antalya'nın en özel doğal güzelliklerini göstereceğim, keşif ipuçları vereceğim ve unutulmaz anılar biriktirmeniz için ilham olmaya çalışacağım. Hazır mısınız? O zaman kemerlerinizi bağlayın. Antalya'nın büyülü doğasına doğru unutulmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu arada bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk durağımız Antalya'nın 30 kilometre kadar kuzeyinde, yükseklere uzanan bir dağın tepesinde kurulu muhteşem bir antik kent, Termessos. Burası sadece tarihi kalıntılarıyla değil, aynı zamanda büyüleyici doğasıyla da ziyaretçilerini adeta büyülüyor. Milli Park statüsündeki Termessos Antik Kenti, Toros Dağları'nın zirvelerine doğru heybetle yükseliyor ve ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunuyor. Düşünsenize, bir yandan binlerce yıllık tarihin izlerini sürüyorsunuz, diğer yandan da nefes kesen manzaralara tanıklık ediyorsunuz. Termessos, tam anlamıyla tarih ve doğanın mükemmel bir uyum içinde olduğu bir yer. Burada antik tiyatronun taşlarına oturup tarihin derinliklerine dalabilir, etrafınızı saran yemyeşil çam ormanlarının ve dağların zirvelerinin tadını çıkarabilirsiniz. Antik kentin kalıntıları arasında yürürken kendinizi bir anda tarihin içinde bulacaksınız. Burada bir zamanlar yaşamış olan Pisidyalıların ayak izlerini takip edebilir, onların kültürlerini ve yaşam biçimlerini daha yakından tanıyabilirsiniz. Termessos, sadece tarihi ve kültürel değeriyle değil, aynı zamanda zengin bitki örtüsü ve yaban hayatıyla da dikkat çekiyor. Yürüyüş yaparken etrafınıza dikkatlice bakarsanız, şanslıysanız dağ keçileri, kartallar ve çeşitli kuş türlerini görebilirsiniz. Fotoğraf makinenizi hazır bulundurun çünkü Termessos size kartpostal tadında kareler yakalama fırsatı sunuyor. Ziyaretiniz sırasında rahat bir ayakkabı giymenizi ve yanınıza mutlaka su almanızı öneririm çünkü burada bol bol yürüyeceksiniz. Eğer doğa yürüyüşlerini seviyorsanız, Termessos Milli Parkı'nda bulunan yürüyüş parkurları tam size göre. Parkurun çeşitli zorluk derecelerine sahip olması, her seviyeden yürüyüşçüye hitap etmesini sağlıyor. Yürüyüşünüz sırasında karşınıza çıkacak olan şelaleler, göletler ve orman manzaraları sizi büyüleyecek. Unutmayın, Termessos sadece bir antik kent değil, aynı zamanda bir doğa harikası.
Burayı gezerken etrafınızdaki güzellikleri fark etmeniz ve doğanın tadını çıkarmanız için kendinize zaman ayırın. Termessos'un mistik atmosferi sizi tarihte unutulmaz bir yolculuğa çıkaracak. Bu arada Termessos Milli Parkı'na giriş ücretli, ancak bu ücreti ödemeye kesinlikle değer. Milli Park'ın girişinde bulunan otoparka aracınızı park ettikten sonra kısa bir yürüyüşle antik kente ulaşabilirsiniz. Termessos, Antalya'da mutlaka görmeniz gereken yerlerden biri. Tarih ve doğayla iç içe unutulmaz bir deneyim için Termessos'u ziyaret listenize eklemeyi unutmayın. Sırada Antalya'nın en heyecan verici noktalarından biri olan Köprülü Kanyon Milli Parkı var. Burası sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en güzel kanyonlarından biri olarak kabul ediliyor. Ve neden olmasın ki? Yemyeşil ormanların arasında kıvrıla kıvrıla akan Köprüçay Irmağı, heybetli kanyon duvarları ve nefes kesen manzaralar. Köprülü Kanyon, doğanın gücünü ve güzelliğini bir arada sunuyor. Macera tutkunları için Köprülü Kanyon tam bir cennet. Özellikle rafting yapmak için dünyanın dört bir yanından gelen turistlerle dolu. Köprüçay Irmağı'nın serin sularında rafting yapmanın keyfi, sıcak yaz günlerinde tarif edilemez bir deneyim. Deneyimli rehberler eşliğinde yapacağınız rafting turunda hem adrenalin dolu anlar yaşayacak, hem de kanyonun eşsiz güzelliklerini keşfedeceksiniz. Eğer rafting sizin için fazla hareketliyse endişelenmeyin. Köprülü Kanyon Milli Parkı'nda doğa yürüyüşleri yapabilir, bisiklete binebilir veya sadece kanyonun muhteşem manzaralarını izleyerek huzurlu bir gün geçirebilirsiniz. Yürüyüş parkurları sizi ormanın derinliklerine götürürken, aynı zamanda tarihi kalıntıları da keşfetme fırsatı sunuyor. Köprülü Kanyon'da bulunan Oluk Köprü, Roma döneminden kalma bir şaheser ve tarihe tanıklık etmek isteyenler için mutlaka görülmesi gereken yerlerden biri. Köprü, kanyonun iki yakasını birleştiriyor ve yemyeşil ormanın içinde masalsı bir görüntü oluşturuyor. Köprülü Kanyon Milli Parkı aynı zamanda zengin bir bitki örtüsüne ve yaban hayatına da ev sahipliği yapıyor. Burada yürüyüş yaparken karşınıza geyikler, tilkiler, sincaplar ve çeşitli kuş türleri çıkabilir. Doğa fotoğrafçıları için de Köprülü Kanyon, eşsiz kareler yakalamak için harika bir yer. Köprülü Kanyon'u ziyaret etmek için en ideal zaman dilimi bahar ve yaz ayları. Bu dönemde hava sıcaklıkları ideal seviyelerde oluyor ve doğa tüm güzelliğiyle kendini gösteriyor. Ancak kalabalıktan hoşlanmıyorsanız, ilkbahar veya sonbahar aylarında da Köprülü Kanyon'u ziyaret edebilirsiniz. Unutmayın, Köprülü Kanyon Milli Parkı'nı ziyaret ederken yanınıza rahat bir ayakkabı giymeyi, bolca su almanızı ve güneş kremi sürmeyi unutmayın. Ayrıca rafting yapmayı planlıyorsanız önceden rezervasyon yaptırmanızda fayda var.
Chapter 3 Olympos Beydağları Milli Parkı, zirvede huzur, eteklerde tarih. Şimdi sıra geldi Antalya'nın bir başka incisine, Olympos Beydağları Milli Parkı. Burası denizden 2365 metre yüksekliğe kadar uzanan görkemli Beydağları'nın eteklerinde kurulu, tarih ve doğanın iç içe geçtiği muhteşem bir yer. Olympos Beydağları Milli Parkı hem doğa tutkunları hem de tarih meraklıları için unutulmaz bir deneyim sunuyor. Milli Park'ın en etkileyici özelliklerinden biri, teleferikle çıkabileceğiniz Tahtalı Dağı'nın zirvesi. Buradan Antalya'nın panoramik manzarasını izlemek, sanki dünyanın tepesindeymişsiniz hissi yaratıyor. Özellikle gün batımında Tahtalı Dağı'ndan batışını izlemek, unutulmaz anlar yaşatıyor. Olympos Beydağları Milli Parkı, aynı zamanda Likya Yolu'nun da bir bölümünü kapsıyor. Likya Yolu, Fethiye'den Antalya'ya kadar uzanan 500 kilometrelik bir yürüyüş parkuru ve dünyanın en güzel yürüyüş rotalarından biri olarak kabul ediliyor. Eğer doğa yürüyüşlerini seviyorsanız, Olympos Beydağları Milli Parkı'nda bulunan Likya Yolu'nun bir bölümünü yürüyerek keşfedebilirsiniz. Yürüyüşünüz sırasında çam ormanları, sedir ağaçları, derin vadiler ve gizli kalmış koylar eşliğinde unutulmaz bir deneyim yaşayacaksınız. Olympos Beydağları Milli Parkı aynı zamanda tarihi kalıntılarıyla da dikkat çekiyor. Burada bulunan Olympos Antik Kenti, Likya Birliği'nin önemli liman kentlerinden biriydi ve günümüzde de tarihi kalıntılarıyla ziyaretçilerini büyülüyor. Antik kentin tiyatrosu, hamamı, tapınağı ve mezarları görülmeye değer güzellikler arasında yer alıyor. Olympos Beydağları Milli Parkı'nı ziyaret etmek için en uygun zaman dilimi bahar ve sonbahar ayları. Bu dönemde hava sıcaklıkları ideal seviyelerde oluyor ve doğa tüm güzelliğiyle kendini gösteriyor. Ancak yaz aylarında da Milli Park'ı ziyaret edebilirsiniz. Eğer yaz aylarında Olympos Beydağları Milli Parkı'nı ziyaret edecekseniz, yanınıza bolca su almanızı ve güneş kremi sürmeyi unutmayın. Ayrıca doğa yürüyüşleri yapmayı planlıyorsanız rahat bir ayakkabı giymenizde fayda var. Chapter 4 Kurşunlu Şelalesi, şehrin içinde bir doğa mozaiği. Ve işte geldik Antalya'nın kalbinde saklı bir cennete, Kurşunlu Şelalesi Tabiat Parkı. Şehrin gürültüsünden ve stresinden uzaklaşmak isteyenler için mükemmel bir kaçış noktası olan Kurşunlu Şelalesi, yemyeşil bitki örtüsü, serin sularıyla ziyaretçilerine huzur dolu bir atmosfer sunuyor. Tabiat Parkı, ismi gibi Kurşunlu Şelalesi'ne ev sahipliği yapıyor. Yüksek kayalıklardan dökülen bu muhteşem şelale, etrafında oluşan göletler ve yemyeşil bitki örtüsüyle gerçekten büyüleyici bir görüntü oluşturuyor. Şelalenin döküldüğü noktada oluşan serin su birikintilerinde yüzmenin keyfi ise tarif edilemez.
Kurşunlu Şelalesi Tabiat Parkı, sadece şelalesiyle değil, aynı zamanda zengin bitki örtüsü ve yaban hayatıyla da dikkat çekiyor. Parkta yapacağınız yürüyüşlerde çam, meşe, zeytin ve defne ağaçlarının oluşturduğu yemyeşil bir koruda kendinizi bulacaksınız. Aynı zamanda parkta yaşayan sincaplar, tavşanlar, kaplumbağalar ve çeşitli kuş türleri de sizi bekliyor olacak. Eğer doğa fotoğrafçılığına ilgi duyuyorsanız, Kurşunlu Şelalesi Tabiat Parkı sizin için gerçek bir cennet. Şelalenin farklı açılardan çekeceğiniz fotoğrafları yemyeşil bitki örtüsü ve sevimli hayvanların kareleriyle süsleyebilirsiniz. Parkta bulunan piknik alanlarında ailenizle ve sevdiklerinizle keyifli bir piknik yapabilir, doğayla iç içe huzurlu bir gün geçirebilirsiniz. Kurşunlu Şelalesi Tabiat Parkı, Antalya şehir merkezine sadece 20 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Bu da parka ulaşımı oldukça kolaylaştırıyor. Kendi aracınızla veya toplu taşıma araçlarıyla parka rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kurşunlu Şelalesi Tabiat Parkı'nı ziyaret etmek için en uygun zaman bahar ve sonbahar ayları. Ancak yaz aylarında da park ziyaretçilerine serin ve huzurlu bir ortam sunuyor. Parkı ziyaret etmeden önce yanınıza rahat bir ayakkabı giymeyi, bolca su almanızı ve güneş kremi sürmeyi unutmayın. Evet, Antalya'nın doğa harikalarıyla dolu bir yolculuğa çıktık birlikte. Umarım bu video sizlere ilham vermiştir ve Antalya'nın sadece deniz ve kumdan ibaret olmadığını, aynı zamanda bir doğa cenneti olduğunu göstermiştir. Unutmayın, doğa bize sunduğu bu güzellikleri korumak ve gelecek nesillere aktarmak bizim elimizde. Antalya'nın ve dünyanın diğer doğa harikalarını keşfetmek ve onları korumak için çalışmaya devam edelim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.